Günaydın. Günaydın, günaydın. Sana her sabah günaydın. Güneş her sabah doğacak, doğuyor da. Umut umutlara, sevgi sevgiyi getirir. Haydi gül, gül biraz. Biliyorum ağlıyorsun. Belki de ağlamıyorsundur. Haydi gül, yine güne günaydın. Barışa gül, dostluğa gül, yoldaşlığa gül. Günaydın diyenlere gül. Haydi bir de kendine, çocuklara gül. Bir umuttur yaşamak, umutlara da günaydın, günaydın, günaydın. Söz, şiir Aslan Özçelik.